Simon ve Matryona bunca yıldır kiminle yaşadıklarını, kime kıyafet verip kimi beslediklerini anladılar. Huşu ve mutluluk içerisinde ağladılar. Melek sözüne devam etti. Bir tarlanın ortasında yapayalnız, çırılçıplaktım. İnsan olmadan önce soğuk ve açlık nedir bilmezdim. Açtım, üşüyordum ve çaresizdim. Bulunduğum tarlanın yakınında bir türbe gördüm ve sığınacak bir yer bulma umuduyla oraya gittim. Ama türbe kilitliydi. İçeri giremedim. En azından rüzgardan korunayım diye türbenin arkasına geçip oturdum. Akşam gelip çattı. Karanlık çöktü. Açtım, üşüyordum ve acı çekiyordum. Ardından yoldan bir adamın geçtiğini gördüm. Elinde bir çift çizme taşıyor ve kendi kendine konuşuyordu. İnsan olduğumdan beri ilk defa bir ölümlünün yüzünü görüyordum ve bu yüz korkunçtu. Başımı başka yöne çevirdim. Adam kendi kendine, kışın kendimi soğuktan nasıl koruyacağım, karımı ve çocuklarımı nasıl besleyeceğim diyordu. Kendi kendime şöyle düşündüm. Açlıktan ve soğuktan ölmek üzereyim. Oysa buradaki adam yalnızca kendisini ve karısını soğuktan nasıl koruyacağını ve besleyeceğini düşünüyor. O bana yardım edemez. Adam beni gördüğünde kaşlarını çattı. Bu şekilde bana daha korkunç göründü. Yanımdan geçip gitti. Hayal kırıklığına uğramıştım. Ancak adamın aniden geri geldiğini fark ettim. Kafamı kaldırdığımda biraz önceki adamı tanıyamadım. Bir öncekinin yüzünde ölüm vardı. Ama bu canlıydı ve adamın içinde Tanrı'nın varlığını hissettim. Yanıma geldi, beni giydirdi ve evine götürdü. Eve girdiğimizde bizi bir kadın karşıladı ve konuşmaya başladı. Bu kadın daha önce gördüğüm adamdan daha da korkunçtu. Kadının ağzından ölüm çıkıyordu. Kadından yayılan ölüm kokusuna dayanamıyordum. Beni dışarı buz gibi havanın içine atmak istiyordu. Ama bunu yaparsa ölecekti. Kocası aniden Tanrı'dan bahsetti ve kadın birdenbire değişti. Bana yemek getirip yüzüme baktığı zaman ölümün ondan gittiğini gördüm. Artık hayata dönmüştü. Onda da Tanrı'yı gördüm. O sırada Tanrı'nın ilk dersini hatırladım. İnsanın içinde ne yaşar? Anladım ki insanın içinde sevgi yaşar. O anda Tanrı'nın bana söz verdiklerini göstermeye başladığına sevindim ve ilk kez gülümsedim. Ama daha hepsini öğrenmemiştim. Daha yanıtını bulamadığım iki soru daha vardı. İnsana ne verilmemiştir ve insan neyle yaşar?
Sizinle birlikte yaşayalı bir yıl olmuştu. Bir adam bir yıl boyunca kalıbı bozulmayacak ve dikişleri sökülmeyecek çizmeler ısmarladı. Ona baktım ve birdenbire arkadaşım olan ölüm meleğinin onun arkasında olduğunu gördüm. Kimse görmedi ama ben gördüm. Onu tanıyordum. Güneş batmadan bu zengin adamın ruhunu alacağını anlamıştım. Bu adam bir yıllık hazırlığını yapıyor ama akşam olmadan öleceğini bilmiyor diye düşündüm. O anda Tanrı'nın ikinci sözünü hatırladım. İnsana ne verilmediğini öğren. İnsanın içinde ne yaşar? Sorusunun yanıtını daha önce öğrenmiştim. O zaman da insana ne verilmediğini öğrendim. İnsana kendi ihtiyaçlarının bilgisi verilmemişti. O anda ikinci kez gülümsedim. Hem arkadaşımı gördüğüm için hem de Tanrı ikinci sorunun yanıtını bana bahşettiği için mutluydum. Ancak hala hepsini bilmiyordum. İnsan neyle yaşar? Bilmiyordum. Tanrı üçüncü dersini verene kadar yaşamaya devam ettim. 6. yıl ikiz kızlarla kadın geldi. Kızları hemen tanıdım. Kızların nasıl bakıldığını duymuştum. Öykülerini duyunca şöyle düşündüm. Anneleri çocukları aşkına bana yalvarmıştı. Ve ben çocukların anneleri babaları olmadan yaşayamayacaklarına inanmıştım. Ama bir yabancı onları emzirdi, yetiştirdi. Kadın kendisinin olmayan çocuklara duyduğu sevgiyi gösterip ağlayınca içindeki Tanrı'yı gördüm. O anda insan neyle yaşar anladım. O an Tanrı'nın son dersini verdiğini ve beni bağışladığını anladım. O anda üçüncü kez gülümsedim. Melek çıplak bir hale büründü. Bir ışık yumağı bedenini bir giysi gibi sarıp sarmaladı. İnsan çıplak gözle ona bakamıyordu. Sesi sanki semadan yükseliyordu. Ardından şöyle dedi melek. İnsanın kendisini düşünerek değil, sevgiyle yaşadığını öğrendim. Çocukların neye ihtiyacı olduğu bilgisi annelerine verilmemişti. Zengin adam da gerçekte neye ihtiyacı olduğunu bilmiyordu. Akşam olduğunda çizmelere mi yoksa cesedi için terliklere mi ihtiyacı olacağını bilemez insan. İnsanken hayatta kalmamı sağlayan o sırada gösterdiğim çaba değildi. Oradan geçen birinin içinde sevgi olduğu için hayatta kaldım. Çünkü adam ve karısı bana acıdılar. Şefkat gösterdiler. O öksüzler, o yetimler, anneleri onlara baktığı için değil de bir kadın, tamamen yabancı bir kadın, onlara acıyıp sevgi duyduğu için hayatta kaldılar.
Sonuç olarak insanlar kendi mutluluklarını düşündükleri için değil, içlerinde sevgi olduğu için yaşamlarını sürdürürler. Daha önceleri Tanrı'nın insanlara yaşam verdiğini, onların yaşamalarını istediğini sanıyordum. Ama şimdi bundan daha fazlasını görüyorum. Tanrı insanların tek başına yaşamasını istemiyor. Bu yüzden her birine neye ihtiyacı olduğunu açıklamıyor. Tanrı insanların birlikte yaşamasını arzuluyor. Bu nedenle hepsi için neyin gerekli olduğunu her birine gösteriyor. İnsanlar kendilerini düşündükleri için yaşadıklarını sanırlar. Ama anladım ki gerçekte onları hayatta tutan tek şey sevgidir. Kim yüreğinde sevgi taşırsa Tanrı'ya yaklaşır. Tanrı da o kişinin yüreğindedir. Çünkü sevgiyi yaratan da O'dur. Ardından melek Tanrı'ya şükretti, sesiyle bütün kulübe titredi. Çatı açıldı, bir ışık sütunu yeryüzünden semaya doğru yükseldi. Simon, karısı ve çocuklar yere düştüler. Melek kanatlandı ve semaya doğru yükseldi. Simon kendisine geldiğinde kulübe aynen eskisi gibiydi ve içeride ailesinden başka kimse yoktu. Bir zamanlar kralın birinin aklına şöyle bir düşünce geldi. Bir işe başlamak için en doğru zamanı nasıl belirleyeceğimi, kimlerin sözünü dinleyip kimlerin sözüne kulak tıkayacağımı ve her şeyin ötesinde her zaman yapılması gereken en önemli şeyin ne olduğunu bilirsem, giriştiğim her işte başarılı olurum. Bu düşüncenin aklına gelmesinin ardından kral, bütün krallığına haber saldırdı. Her kim bir iş için en doğru zamanı, en çok ihtiyaç duyulan kişiyi ve yapılması gereken en önemli şeyi nasıl bilebileceğini kendisine öğretirse onu ödüllendirecekti. Bilgeler kralın huzuruna çıktılar ve sorulan sorulara farklı yanıtlar verdiler. İlk sorusuna karşılık bazıları, her şey için doğru zamanı bilmenin tek yolunun gelecek günler, aylar ve yıllarda yapılacakların bir çizelgesini hazırlamak ve bu çizelgeye sıkı sıkıya uymak olduğunu söylediler. Ancak bu yolla her şey zamanında yapılabilir, dediler. Diğerleri her şeyin doğru zamanını önceden bilmenin mümkün olmadığını, kişinin kendisini gereksiz işlere vermeyip etrafındaki olayları izlemesinin ve bundan sonra ne gerekiyorsa onu yapmasının doğru olacağını belirttiler. Bunun üzerine başka bir grup da, kral etrafında olup bitenlere ne kadar dikkat ederse etsin, tek bir kişinin her şey için doğru zamana karar vermesinin imkansız olduğunu, doğru zamanın belirlenmesi konusunda bir bilgeler kurulunun krala yardım edebileceğini ileri sürdü. Ne var ki bu kez de başka bilgeler, bu kurulun karar vermesini bekleyemeyecek kadar acil konular olduğunu, bu konularda derhal karar verilmesi gerektiğini söylediler. Ama bunun için kişinin gelecekte neler olacağını önceden bilmesi gerekiyordu.
Bunu da ancak büyücüler bilirdi. Bu yüzden her şeyin doğru zamanını öğrenmek için büyücülere danışmak gerekirdi. İkinci soruya da aynı şekilde birbirinden farklı yanıtlar geldi. Bazıları kralın en çok ihtiyaç duyduğu kişilerin danışmanlar, bazıları ise rahipler olduğunu söylediler. Başkalarına göre ise bu kişiler doktorlardı. Bir başka grup da kralın en çok savaşçılara ihtiyaç duyacağını öne sürüyordu. Son soruya, yani en önemli iş nedir sorusuna gelindiğinde bazıları dünyadaki en önemli şeyin bilim olduğunu söylediler. Başkaları ise dünyadaki en önemli şeyin savaş becerisi, diğerleri ise dini ibadet olduğunu söylediler. Bütün yanıtlar birbirinden farklı olduğu için kral bunlardan hiçbirisini kabul etmedi. Böylece ödülü de kimse alamamış oldu. Ama hala doğru yanıtları bulmayı istediği için kral bilgeliğiyle ünlü bir münzeviye danışmaya karar verdi. Kral bilgeliğiyle ünlü bir münzeviye danışmaya karar verdi. Münzevi bir ormanda yaşıyor, oradan hiç dışarı çıkmıyor ve sıradan halk dışında kimseyle görüşmüyordu. Bu nedenle kral üzerine sade kıyafetler giydi. Münzevi'nin kulübesine gelmeden atından indi ve korumaları olmadan tek başına yola koyuldu. Kral kendisine yaklaştığında Münzevi kulübesinin önündeki toprağı kazıyordu. Kralı gördüğünde ona selam verdi ve kazmaya devam etti. Münzevi zayıf ve güçsüzdü. Küreğini toprağa her saplayışında çok az toprak çıkarabiliyor ve her defasında soluk soluğa kalıyordu. Kral Münzevi'nin yanına geldi ve ona, "Sizden 3 soruya yanıt vermenizi rica etmeye geldim, Bilge Münzevi," dedi. Her şeyi en doğru zamanda yapmayı nasıl öğrenebilirim? En çok ihtiyaç duyduğum insanlar kimlerdir? Kimlere daha fazla önem vermeliyim? Son olarak da hangi iş diğer bütün işlerden daha önemlidir? İlk olarak hangi işe eğilmeliyim? Münzevi kralı dinledi ama yanıt vermedi. Avuçlarına tükürdü, tekrar toprağı kazmaya koyuldu. "Yorgun görünüyorsunuz," dedi kral. "Küreği bana verin, sizin yerinize biraz ben kazıyım." "Teşekkürler," dedi Münzevi. Küreği krala uzatıp yere oturdu. İki tar kazdıktan sonra kral durdu ve sorularını tekrarladı. Münzevi yine yanıt vermedi. Ama ayağa kalktı, elini küreye uzattı. "Şimdi siz dinlenin, biraz da ben çalışayım," dedi.
Ama kral küreği ona vermedi ve kazmaya devam etti. Bir saat geçti, ardından bir saat daha. Güneş ağaçların ardından batmaya başladığında kral küreği yere sapladı ve Münzevi'ye dönüp şöyle dedi. Üç soruma yanıt bulabilmek için size geldim bilge. Eğer yanıt vermeyecekseniz söyleyin, ben de evime döneyim. Biri koşarak buraya geliyor, dedi Münzevi. Bakalım kimmiş? Kral arkasına döndü. Sakallı bir adamın ağaçların arasından koşarak geldiğini gördü. Adam ellerini karnına bastırıyor, parmaklarının arasından kanlar sızıyordu. Kralın yanına geldiğinde acıdan inleyerek düşüp bayıldı. Kral ve Münzevi adamın kıyafetlerini çıkardılar. Adamın karnında büyük bir yara vardı. Kral elinden geldiğince yarayı yıkadı ve yaranın üzerini kendi mendili ve Münzevi'nin verdiği bir havluyla sardı. Ama kan akmaya devam ediyordu. Kral tekrar tekrar yarayı açıp yıkadı ve sardı. En sonunda kanama durduğunda adam kendine gelip içecek bir şey istedi. Kral su getirdi ve adama verdi. Bu arada güneş battı. Hava soğumaya başlayınca kral, Münzevi'nin yardımıyla yaralı adamı kulübeye taşıdı ve yatağa yatırdı. Adam yatar yatmaz gözlerini kapayıp uykuya daldı. Kral da onca koşuşturmadan ve işten sonra çok yorulmuştu. Eşiğe çöküp orada uyuyakaldı. Bütün gece deliksiz uyudu. Sabah uyandığında nerede olduğunu, pırıltılı gözlerini kendisine dikmiş sakallı adamı hemen hatırlayamadı. Kralın uyanıp kendisine baktığını görünce sakallı adam cılız bir sesle, "Bağışlayın beni," dedi. "Seni tanımıyorum ve seni bağışlamam için bir neden yok," dedi kral. "Siz beni tanımıyorsunuz ama ben sizi tanıyorum. Siz kardeşimi astırmış ve bütün mallarını elinden almıştınız. Ben de kardeşimin öcünü almaya ant içmiş bir düşmanınızım. Münzevi'yi görmeye tek başınıza gideceğinizi biliyordum. Dönüş yolunda sizi öldürmeyi planladım. Akşam oldu ama siz hala ortalarda yoktunuz. Pusuya yattığım yerden sizi bulmak için çıktığımda korumalarınızla karşılaştım. Beni tanıdılar ve yaraladılar. Onlardan kaçtım ama siz yaramı sarmasaydınız kan kaybından ölürdüm. Sizi öldürmeye niyetliydim ama siz benim hayatımı kurtardınız. Şayet hayatta kalırsam ve siz de kabul ederseniz en sadık köleniz olarak size hizmet edeceğim. Çocuklarım da aynı şeyi yapacaklar. Sizi temin ederim. Lütfen beni bağışlayın.
Kral düşmanıyla bu kadar kolay barış yaptığı için çok memnundu. Ayrıca bu şekilde adamın dostluğunu da kazanmıştı. Onu bağışlamanın yanı sıra kendi uşaklarını ve doktorunu ona göndereceğine, malları da kendisine geri vereceğine söz verdi. Kral yaralı adamla vedalaştı ve avluya çıkıp Münzevi'yi aradı. Gitmeden önce sorularına yanıt vermesi için Münzevi'den son bir kez daha ricada bulunmak istiyordu. Münzevi dışarıda dizlerinin üzerine çömelmiş oturuyor ve bir gün önce kazdıkları tarlalara tohum ekiyordu. Kral ona yaklaştı ve şöyle dedi. Sorularıma yanıt vermeniz için size son kez yalvarıyorum bilge. Münzevi diz çökmüş olduğu yerden başını kaldırıp krala baktı. Yanıtınızı zaten aldınız, dedi. Ne yanıtı? Ne demek istiyorsunuz? Diye sordu kral. Görmüyor musunuz? Dedi Münzevi. Eğer dün benim zayıflığıma acımayıp bu tarlaları kazmamış olsaydınız, yolunuza devam edecek ve bu adamın saldırısına uğrayacaktınız. Bu şekilde de benim yanımda kalmadığınıza pişman olacaktınız. Bu yüzden en önemli an sizin bu tarlaları kazdığınız andı. En önemli insan bendim ve en önemli işiniz bana yardım etmekti. O adamın yanımıza gelişinin ardından adamı tedavi ettiğiniz an en önemli andı. Çünkü yarasını tedavi etmemiş olsaydınız, adam sizinle barışmadan ölecekti. Dolayısıyla sizin için en önemli kişi o adamdı. Onun için yaptıklarınız da sizin için en önemli şeydi. Sakın aklınızdan çıkarmayın. Gerçekten önemli olan tek bir an vardır. Şimdi. En önemli an yaşanılan andır. Şimdidir. Çünkü yalnızca şimdiyi değiştirmeye gücümüz yeter. En çok ihtiyacı duyulan kişi o an yanınızda olandır. Çünkü hiç kimse ne zaman, kime, ne gibi bir ihtiyacı olacağını bilemez. Yapabileceğiniz en önemli iş, o an yanınızda olan insana iyi davranmaktır. Çünkü o insanın yeryüzüne gönderiliş nedeni budur.